Herkese merhaba. Bugün sizlerle Semak Makina güvencesinde olan üstün İtalyan teknolojisi Oleo-Mac marka B C H beş yüz B P model Euro beş motorlu sırt tırpanı her kullanıcının kolaylıkla yapılabileceği ilk kurulumunu ele alacağız. Öncelikle demonte halde olan ürünümüzü malzemeleriyle birlikte koli içerisinden çıkarıyoruz. Motor koli içerisindeki sırası ile avadanlık poşeti, bıçak, motor çıkmaktadır. Şaft boru koli içerisinde sırası ile spiral gövdesi ve şaft borusu aksamları çıkmaktadır. Şimdi montaj işlemine başlayabiliriz. Avadanlık poşeti içerisinden çıkan bıçak koruyucusunu şaft boru üzerinde cıvatalarını takarak monte ediyoruz. Makinenin ters diş somununu sökerek avadanlık poşeti içerisinden çıkan misina başlığını dişli grubuna montaj ediyoruz. Kullanım amacına göre opsiyonel olarak kutu içerisinden bıçak çıkmaktadır. Buji anahtar yardımı ile dişli grubunun ters diş somununu söküp kutu içerisinden çıkan bıçağı yuvasına oturtarak montajını yapıyoruz. Şaft boru üzerindeki spiral gövde yatağının cıvatalarını söküyoruz. Ardından spiral gövdesini motora montaj ediyoruz. Ardından spiral gövdesinin şaft boru içerisine montaj ediyoruz. Ürünümüzün hava filtre kapağının cıvatalarını sökerek önce gaz telini karbüratör üzerindeki yuvasına yerleştirdikten sonra gaz kolu ile yuvaya girişini kontrol ediyoruz. Ardından erkek ve dişi stop kablo soketlerini geçiriyoruz. Daha sonrasında sökülen hava filtre kapaklarını tekrardan aynı yerine montaj ediyoruz. Devamında avadanlık poşeti içerisinden çıkan pilot kolu şaft boru üzerine montaj ediyoruz. Böylelikle ürün kurulum aşaması tamamlanmıştır. Tüm ürünlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.